Good evening. Dersimiz bugün nerelisiniz? İngilizce'de nasıl sorabiliriz? Bu soru öğrenmeden önce iki kelime öğrenmeliyiz. Birinci, nerede? Nerede İngilizce'de? Where. Where. İkinci kelime ya da ek diyorsunuz Türkçe'de. Dan, den. Bunlar İngilizce'de from, from. Yani mesela örnek Türkiye'den, from Turkey, from Turkey. İtalya'dan from Italy, from Italy. Almanya'dan from Germany, from Germany. Öyle. Şimdi iki kelime öğrendik. Sorumuz nerelisiniz? Nerelisiniz? Başlıyoruz. Where are you from? Where are you from? Where are you from? Where are you from? Cevabı you, I olacak. You are, I am. So, where are you from? I'm from Syria. I'm from Japan. I'm from Italy. I'm from Turkey. Şimdi bu mesela yabancılar arasında oturduğumda öyle söylüyoruz. Ama gittim bir yere, tüm insanlar, tüm halkı orada Türk. Nerelisiniz? Aynı soru soruyoruz. Where are you from? Ama ülke söylemez. Ne söyleyebilir? Şehir. Hangi şehirden gelir diyebilir. Yani where are you from? I'm from Zonguldak. Where are you from? I'm from İzmir. I'm from Rize. I'm from Kayseri. Where are you from? Altında bekliyorum cevaplarınızı. İyi günler. Goodbye.